Kardeşim bak buraya adamlar gitti, gördün değil mi? Bak bak altımda adam adam adam. Aa, ben öldüm kardeşim.
Hayır sakın ölme, sakın ölme, sakın ölme.
Tamam ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim kardeşim, dikkatli oynayacağım, sakin oyna sen de.
Abi ne olur dikkatli oyna bak, ölme, durduk yere boşa ölme, tamam.
Tamam kardeşim, sen rahat ol, ben buradaki adamı vuracağım ya.
Ya abi bak vur ama ölme, vur ama ölme, tamam, vur ölme, vur ölme, sadece bunu istiyorum.
Lan adamlar bastı sana.
Abi yardım et o zaman.
Lan üstten destek vereceğim, üstten destek vereceğim kardeşim, üstten destek vereceğim. Nerede o adamlar? Bak şimdi kardeşim onların içinden geçeceğim. Lan lan aa, beni vurdu birisi, Allah kahretmesin, ben öldüm kardeşim.
Ya nasıl böyle bir şey yaparsın? Alfa seni vurdu. Zor musun sen ya? Zor musun ya?
Yemin ederim alfa alfayı vurdu, şaka gibi ya. Ulan alfa alfaya bunu yapar mı? Yapma. Hayır, öldüm ben. Öldüm artık, kurtuluşum yok ya, ben %100 yanarak öldüm.
Abi, abi beni seviyorsan ölme, ben arada kaldım, şimdi beni vuracaklar.
Tamam sakin güzel kardeşim, lütfen sakin ol. Ben elimden geleni yapacağım, şu an gerçekten kurtuldum. Önce bu etrafımdaki kişileri temizleyeceğim. Tamam bir bu. Ulan tamam, bir kişi aldım şu an. Keleşi aldım kardeşim.
Abi etrafımda çoklar abi. Abi ne olur yardım et. Abi help me.
Tamam kardeşim sakin ol, bak beni geriyorsun şu an. Bir dakika, dalıyorum dalıyorum kardeşim.
Abi sesler kesildi yemin ederim.
Nasıl sesler kesildi? Adam nerede olduğunu bilmiyor musun?
Bilmiyorum, evde olabilir abi, evde olabilir. Şu an ses vermiyor.
Ya nasıl kardeşim, anlamış değilim ben. Bir dakika. Gerçekten ses vermiyor şu an. Aa, ses verdi. Evde evde kardeşim, altımızda.
Ya benim üstüme oluyor abi, neredesin sen?
Kardeşim dal dalayım, dal dalayım, dal dersen dalacağım.
3'ten geri sayıyorum da alıyoruz abi. 3, 2, 1. Dal abi.
Tamam dalıyorum dalıyorum, bak dalıyorum ha kardeşim.
Hadi vur onu, arkalayacaktın hadi ya, <laughs> hadi ya. Nasıl bir botsun sen ya? Ya ne kadar ezik abisin ya.
Aa, kardeşim her şey için çok özür dilerim, yapamadım ya.
Milletin abisi çok güçlü, benim abim bot zayıf.